Arthropleura yaklaşık 340 milyon yıl önce yaşamış olan bir kırkayak türüydü. 3 metre uzunluğa ve 500 kilogram ağırlığa kadar ulaşabilen bu canlı türü yaşamış en büyük omurgasızlardan birisiydi. Arthropleura'nın bu kadar büyük olmasının sebebi yaşadığı dönemdeki havada bugünkü havaya göre çok daha fazla oksijen bulunmasıydı. Ayrıca buna ek olarak bu hayvanların yaşadığı dönemde karada pek etçil hayvan bulunmuyordu. Yani bu canlıların pek düşmanı yoktu ve kimse onları avlamıyordu. Bu iki etken yüzünden Arthropleura'ların boyutları nesilden nesile daha da büyüyerek devasa boyutlara ulaştı. Bu kırkayaklar etobur olmamasına rağmen tehlike anında sahip olduğu onlarca ayağı ile hızlıca koşup ayağa kalkıp 500 kiloluk bir ağırlıkla düşmanın üstüne kapaklanıp ağır ısırıklar atabiliyordu. Paraceratherium yaklaşık 30 milyon yıl önce Asya'da yaşayan otçul bir memeli türüydü ve modern gergedanların atası olduğu düşünülüyordu. Paraceratherium'un fosilleri Çin, Kazakistan, Hindistan, Moğolistan ve Pakistan'da dahil olmak üzere birçok ülkede bulunmuştur. Bu hayvan muhtemelen tarihteki en büyük kara memelisiydi ve büyüklüğü mamut türlerini bile aşıyordu. Yetişkin bir paraceratherium ortalama 7,5 metre yüksekliğinde ve kuyruğu hariç 8 metre uzunluğundaydı. Bu hayvanların kafatası bile 1,4 metre uzunluğundaydı. Bunlara ek olarak ağırlıkları yaklaşık 20 ton kadardı. Tarihte yaşamış en uzun boylu canlı olan bu dinozorun boyu 60 metre, ağırlığı ise 150 tondan fazlaydı. Tehlike anında en büyük silahı olan kuyruğunu o kadar hızlı hareket ettirirdi ki kendisine saldırmak isteyen dinozorlara ağır hasarlar verirdi. Bu hayvanlar kafalarını uzun süreler boyunca yukarıda tutamazlardı. Çünkü boyunları çok yukarıda kaldığı için kalplerinin yukarıya kan pompalaması mümkün değildi. Quetzalcoatlus adındaki bu canlı yaklaşık 70 milyon yıl önce yaşamış bir pterozordur. Bu canlı türü ilk olarak 1970'li yıllarda keşfedilmiştir. Quetzalcoatlus'lara ilk baktığınızda onları bir kuş türü sanmış olabilirsiniz. Ancak bu hayvanlar bir kuş türü değil, bir sürüngen türüdür. Yaklaşık 11 metrelik bir kanat açıklığına sahip olan bu canlılar tahminlere göre ortalama 136 kilogram ağırlığındaydı. Boylarının uzunluğu ise tam olarak 8 metreydi. Neyse ki bu hayvanların yaşadığı dönemde insanlar yaşamıyordu. Eğer insan ırkı bu hayvanların yaşadığı dönemde yaşasaydı büyük ihtimalle bu hayvanların birer hedefi olacaktı.
Dunkleosteus tarih öncesinde yaşamış olan bir balıktı. Vücudu zırh gibi kalın plakalarla kaplı olan Dunkleosteus'un çenesinde çok büyük iki dişi bulunuyordu. 10 metre boyunda ve yaklaşık 4 ton ağırlığında olan Dunkleosteus, gayet gelişmiş eklemleri ve kas sistemi sayesinde çenesini saniyenin 50'de biri hızla açıp kapatabiliyor ve keskin dişleri sayesinde denizlerdeki diğer hayvanlara yaşam hakkı tanımıyordu. Dunkleosteus önüne gelen ve istediği her canlıyı yeme kapasitesine sahipti. Menüsünde sert kabuklu deniz hayvanlarından ilkel köpek balıklarına kadar pek çok deniz yaratığı yer alıyordu. Bu balıkların soyu yaklaşık 400 milyon yıl önce tükenmiştir. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.